10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 16. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 161. Temel ihtiyaçların bir sonucu olarak ortaya çıkan ve maddi bir yanı olan mekan zaman içinde nasıl manevi bir anlam kazanarak vatana evrilmiştir? Cevap, zamanla göçebe aile veya ailelerin kurduğu çadırın bulunduğu yer ve çadır merkez addedilerek giderek genişleyen bir şekilde belli bir sınırı olmayan bir alan için kullanılmaya başlanmış, ancak zamanla genel bir anlam kazanarak vatan anlamında kullanılmıştır. İkinci başlangıçta sadece bir ailenin, sonrasında ise bütün halkın içinde yaşadığı yurt, sizce niçin kutsaldır ve uğrunda savaşılır? Cevap, gerek içinde sadece bir ailenin yaşadığı mekna gerek bütün halkın içinde yaşadığı memlekete dışarıdan yabancı birilerinin izinsiz ve kötü amaçlarla girmesi, namus ve kutsala müdahale edilmesi anlamına geleceği için uğrunda savaşılır. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 16 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.